Selamlar, yeni bir brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Ben uzun süredir video atmıyordum fakat artık dedim Lord Enzel'in video atmasının zamanı geldi dedim ve video attım. Neden video atmadım? Çünkü çok garip bir ruh halindeydim fakat bu çok garip ruh halini yendim arkadaşlar ve şimdi size nihayet video atmaya karar verdim. Bugün sen mutlu ol, ben de mutlu ol diye bugün Brawl Stars'ta fark etmediğiniz detaylara bakacağız ve bunları cidden fark etmediniz çünkü yeni karakter geliyor. Yeni karakterimiz Squeak geliyor ve bu bir detay videosu. Detay videosu benim kanalımın en çok sevilen serisi. Yemek yeme serilerinden sonra en çok sevilen seri. Bu arada bunu unuttum. Bu arada sen şu an bu videoyu izliyorsun. Bu videoyu beğen atman toplamda senin maksimum 10 saniyeni alacak. Videoyu durdurup hemen böyle aşağı çekip beğenmek 10 saniye ve ücretsiz bir şey. Beğenmek tamamen beni mutlu eden, motive eden bir şey. Ve bugün çok güzel detaylarımız var. Bunların hepsine beraber bakacağız arkadaşlar. Ve bu çok önemli bir duyuru daha, önemli bir duyuru daha, önemli bir duyuru, önemli bir duyuru. Arkadaşlar bu akşam saat 18.45'te YouTube üzerinden canlı yayındayım. YouTube üzerinden Clash Royale turnuvası sunuyordum biliyorsunuz. Clash Royale turnuvasının günü arkadaşlar bugün. Herkesi bu akşam saat 18.45'te YouTube üzerinden açacağım canlı yayına bekliyorum. 18.45'te burada olun arkadaşlar. İftara kadar güzel zaman geçiyor arkadaşlar. Bence gelin turnuvayı beraber sunalım. Beraber de bir farklı bir oyun oynamış oluruz. Saat 18.45'te sizi YouTube canlı yayınıma bekliyorum aga. Ve arkadaşlar her zaman olduğu gibi bu detayların hepsini Discord adresim üzerinden aldım. Aynı zamanda Discord sunucumda arkadaşlar her hafta 400 TL'lik Google Play kodu çekilişi oluyor. Biliyorsunuz Brawl Stars bize kodları veriyor hesabınıza kullanın diye. Fakat benim hesabım zaten fullenmiş. Gördüğünüz gibi hesabım full. Yani bu kodların benim için hiçbir değeri kalmadı. Ben de bu kodları çekiliş yapayım Discord adresim üzerinden dedim ve her hafta benim Discord sunucumda 400 TL'lik Google Play kodu çekilişi var arkadaşlar. Arkadaşlar ilk detayımız Kerem'den gelmiş. Detayımız şu şekilde. Abi bildiğin gibi eskiden gizemli bir karakter vardı. Bu karakterin gizemi çözüldü mü bilmiyorum. Ama bence bu Byron. Çünkü Byron bir üzülüşte geri döneceğim diyor. Şimdi diğer fotoyu da atacağım. Çalmazsanız sevinirim demiş ve diğer fotoğrafı da atmış arkadaşlar. Diğer fotoğrafta Byron'ın sesini göndermiş bize. Biliyorsunuz ben Byron'la ilgili bir tane video yapmıştım. Brawl Stars'a eklenecek gizemli, çok gizli bir karakteri bir tane video yapmıştım. Yaklaşık bir sene önce. Bir sene önce Byron'a benzeyen bu karakterin videosunu atmıştım. Brawl Stars hakkında bilinmeyenler diye. Ve Brawl Stars bir videosunda Byron'ın yüzünü göstermişti. Çok önceden, tam bir sene önce. Orada biz demiştik ki bu karakter oyuna eklenme ihtimali yüksek demiştik ve oyuna eklendi. Byron oyuna eklendi ve o karakterin sözlerinden bir tanesi, yani Byron'ın sözlerinden bir tanesi I shall return, yani tekrar döneceğim demek anlamına geliyor.
I shall return.
Ve tekrar döneceğim kelimesini büyük ihtimalle Brawl Stars'ın paylaştığı bu videodan sonra söyledi. Ve artık Byron tekrar döneceğim diyor. Şuradan da duyduğunuz gibi. Ve bu ne demek oluyor ki şu an paylaşılan herhangi bir görüntü gelecekte Brawl Stars'a karakter olarak eklenebilir.
I shall return.
Halen şu karakterin oyuna gelmesini bekliyorum. Siz de benim gibi bu karakterin oyuna gelmesini bekliyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu karakter oyuna ne zaman gelecek bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelecek Cadılar Bayramı denilen olayda gelecek arkadaşlar. Ve diğer detaya geçersek bu görüntüyü çoğunuz hatırlıyordur büyük ihtimal arkadaşlar. Bu görüntüde bildiğiniz gibi Demir göndermiş. Burada Brawl Stars'ın ilk açılış ekranını görüyorsunuz. İlk açılış ekranının arkasında Luna Park teması var. Ve Luna Park teması diye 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 Star Park'a getirdik sonuçta. Ve eskiden bu gördüğünüz Luna Park teması oyuna güncelleme olarak geldi arkadaşlar. Star Park güncellemesi olarak geldi. Şu an oyunun teması hangi şekilde bilmiyorum. Fakat siz oyunun temalarına tek tek bakıp gelecekteki güncellemeleri tahmin edebilirsiniz. Star Park güncellemesi burada gördüğünüz gibi geldi. Çünkü orada bir Luna Park teması gözüküyordu. Ve buradan da Demir'e çok teşekkür ederim. Hemen diğer detaya geçelim bakalım diğeri neymiş. Arkadaşlar bu detay Alperen'den gelmiş. Harita detayı göndermiş. Günün kazanın harita detayı göndermiş. Yeşil sarı çimler var her zamanki gibi. Bu normal bir şey olarak gelmeye başlamış olabilir size. Fakat bu halen çok büyük bir oyun hatası. Aynı zamanda size ben çok gizli bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu tür günün kazanı maplerine bakarsanız burada sarı sarı çimler var. Fakat oyuna girince bunlar yeşil oluyor. Arkadaşlar günün kazanan haritasına bakalım. Günün kazanan haritası burada gördüğünüz gibi sarı renkte. Ve sarı renkte olmasına rağmen çimler yeşil renkte. Alper'in dediği gibi çimler yeşil renkte. Ama size ben bir şey söylemek istiyorum. Bunu videosunu çekecektim fakat çok riskli olduğu için çekmedim. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen arkadaş beni de tanıyordur. Arkadaşlar ben geçenlerde bir tane harita gördüm. Harita şöyleydi. Normalde Brawl Stars'ın haritaları kocaman bir harita olur ya. Bana arkadaş küçücük bir harita yapmış. Ve gazlar genellikle etraftan dolaşır fakat oyunda gazlar sadece tek bir noktadan geliyordu. Ben öyle bir harita gördüm. Yani oyunda bir arkadaş gene harita oluşturacağım. Büyük büyük oyun hataları bulmuş ve bir garip garip haritalar oluşturmuş. Yani gelecekte bir tane video sadece harita oluşturucunun hatalarını özel yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de ister misiniz bilmiyorum. Diğeri ise Mert'ten gelmiş. Mert bana bu detayı çok uzun süredir atmış. Emz'in emojilerinde küpe ve telefonu karaltılmamış demiş. Ve Emz'in emojileri oyundaki hatalı emojilerden arkadaşlar. Savaşlara girin mesela örnek Nani'nin emojilerini göstereyim size. Nani'nin emojilerinde sadece bir tanesinde hata var gibi görüyorsunuz ve Nani'nin ağzının açık olduğunu görüyorsunuz. Fakat Emz'in emojilerine gidersek Emz'in emojileri oyunun en hatalı emojileri arkadaşlar. Emz'in emojisinde küpesinin rengi gözüküyor. Orada bir tane tokasının rengi gözüküyor. Emz'in emojileri çok garip oyun hatalarına sahip bir emoji arkadaşlar. Ve galiba burada telefonu arkadaşlar. Sonra gördüğünüz emoji telefonu. Burada gördüğünüz gibi sadece bu oyun hatası Emz'de yok. Byron'da da oluyor. Pardon Byron demişim. Mr. P'de de oluyor arkadaşlar. Mr. P'nin emojilerine bakarsanız Mr. P'nin emojileri diğer emojilere göre daha az karartılmış. Yani Mr. P tam olarak karartılmamış. Çok az bir şekilde karartılmış. Ben bunu videosunu çekmiştim. Fakat ben bu şekilde bunun olduğunu bilmiyordum. Bu şekilde bunun yüksek bir şekilde bir detay olduğunu bilmiyordum. Bütün emojilerinde oyun hatasını görebilirsiniz Emz'in arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri neymiş? Hemen bakıyorum. Ve diğeri ise çok garip bir detay arkadaşlar. Bu detayımız şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi mücadeleci koltuğu görüyorsunuz ve bu detayı bana Emre 14 göndermiş. Abi Challenger koltuğun atışından sonraki animasyon eskiden büyük açmaya yarayan jeton, büyük kutu açmaya yarayan jeton diyecektin galiba. Başka büyük yoktur diye tahmin ediyorum. Ama burada da Challenger Colt'un mermilerini görüyorsunuz arkadaşlar ve Challenger Colt'un ateş ettiği şeyi görüyorsunuz. Şimdi hemen oyuna geçelim ve Challenger kostümü hakkında bahsedelim arkadaşlar. Mücadeleci Colt kostümü diye bir tane kostüm var.
Ve bu kostüm oyunda parayla satın alabildiğiniz bir kostümdü. Hemen bundan beraber deneme haritasına giriyorum. 48 lira vererek veya 47 lira 99 kuruş vererek bu kostümü satın alabiliyordunuz. Ve bu kostümde bir animasyon, bir detay varmış ve biz bunu daha yeni fark ettik. Bu kostümün gelmesine bir sene olacak ve ateş ettikten sonra yere düşen jetonlarda cidden büyük kutu açmayı sağlayan, harbi bak aynısı. Bak mermiler yere düşüyor ya arkadaşlar. Mermiler yere düşünce orada bir tane şekil çıkıyor ve o şekilde dikkatli bakarsanız, tam şuraya ateş ediyorum, tekrardan oraya dikkatli bakarsanız düşen şeyler Brawl Stars'taki büyük kutu açmaya sağlayan jeton. Önceden Brawl Stars olan büyük kutu açmaya sağlayan jeton. Yani bildiğiniz şu beyaz şey düşüyor arkadaşlar. Bunun için çok teşekkür ederim. Bu bayağı zor bir detaymış. Bulman cidden helal olsun kanka. Nasıl buldun bunu bilmiyorum. Hemen diğer detayı göstereyim arkadaşlar size. Diğer detay Tuna'dan gelmiş ve Tuna'nın detayı şu şekilde. PSG Mike'ın toplarından iki tanesi bomba, bir tanesi normal toptur. Bunu benden önce biri bulmadıysa lütfen çalmayın demiş. Ben de PSG Mike yok kanka. Fakat ben de PSG Mike olmadığı için senin fotoğrafın üzerinden yorum yapacağım. Yani burada dikkatli bakarsanız PSG Mike'ın iki tane topu böyle bombalı pimli top. Fakat diğeri normal top arkadaşlar. Bunu önceden bulan var mı bilmiyorum. Bu grafiksel bir hata. Çünkü biliyorsunuz PSG Mike 3 tane top sektiriyor. 2 tanesi bomba, 3 tane top atmanın için 2 tanesini bomba, bir tanesini gerçekten top olarak kullanıyor olabilir. Bu garip bir detaymış. Bunu bilmiyordum. Çünkü ben de PSG Mike kostümü yok. Sizde Koç Mike, PSG Mike kostüm varsa bunu siz de deneyebilirsiniz. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri biraz garip bir fotoğraf. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Ve bu bayağı uzun. Burak'tan gelmiş. Brawl Stars bir tane fotoğraf paylaşmış. Karakterler oyunda savaşmadığı zaman ne yapıyor diye bir tane fotoğraf paylaşmış. Brawlers when not brawling tag ile bir tane fotoğraf paylaşmış. Fotoğrafta Kedi Kit'in bandanası varmış. Karanlık Lord Spike'a ait bir logo varmış. Ayrıca Kit gelecekken olan Brawl Talk fotoğraflarında Karanlık Lord Spike var. Yani Kit de uzay temasında olabilir ve Spike ile arkadaş olabilir demiş. Ve bu fotoğrafın birazcık büyütülmüş, yani tekrar bakalım ve bu detayı aynı zamanda var. Ömer 12 göndermiş. Ömer 12'nin gönderdiği fotoğraflara bakıyorsunuz. Ve fotoğrafın tam ekran hali şu şekilde arkadaşlar. Fotoğrafın tam ekran halinde El Primo'nun maskesinin uçtuğunu görebilirsiniz. Buralarda garip garip uçuşan bir şeyler var arkadaşlar. Bunlar tüy mü, başka bir şey mi, yoksa Kit karakterine alakalı bir şey mi bilmiyorum. Burada Dark Lord Spike'ın logosunu görüyorsunuz ve etrafa baktığınızda burada madenci kazmasını görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Spike, Karanlık Lord Spike olmaktan sıkılmış, evine dönünce kostümünü çıkartmış ve uzaktaki ufku izliyor arkadaşlar. Bu da bize kedi kostümüyle bağlantılı bir şey olabilir mi? Bunu gösteriyor ve burada da kedi kostümünü görebilirsiniz arkadaşlar. Kedi kostümü de bu şekilde. Sizce bir bağlantısı var mı Spike'ın bu ufku izlemesinden, çöl temasından kedi kitin bağlantısı var mı bilmiyorum. Buna siz yorum yapabilirsiniz. Şimdi diğer detaya geçelim. Ve videonun yıldız detayı, biliyorsunuz oyuna Squeak eklenecek. Emre 13 bana şöyle bir detay göndermiş. Abi detay burada 21 Mayıs işaretlenmiş. Ama 28 ve 29 öbür günlere göre daha koyu. Acaba karakter gelebilir mi 28 veya 29'unda?
Bu video Brawl Stars tarafından ayın 9'unda paylaşıldı. Ayın 9'unda paylaşıldığı için burada 9 işaretlenmiş arkadaşlar. Fakat dikkatli bakarsanız bu fotoğrafa dikkatli bakınca 21'in üstü mavi bir şeyle işaretlenmiş. Biliyorsunuz Squeak salyalardan oluşan bir karakter. Yani mavimsi bir karakter ve Squeak'in salyası olabilir bu. 21'inde Squeak'in gelme ihtimali oldukça fazla. Fakat başka bir şeye bakarsak 28'i ve 29'una bakarsak 28 ve 29 diğer sayılara göre daha da koyu bir şekilde işaretlenmiş. 21 de koyu bir şekilde işaretlenmiş ve üstünde Squeak'in salyası işaretlenmiş. Bana kalırsa Squeak ayın 21'inde gelecek. Kendi tahminlerime göre 21'inde gelecek. Fakat burada oradaki salyaların şekline bakarsak salyaların şekli ve 28-29'un siyah olmasının nedeni belki oyuna yeni gizli bir güncelleme 28 veya 29'da gelebilir. Bunu söylemek istiyorum. Belki de bildiğiniz mücadele gelecektir arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Fakat 21'in işaretlenmesi büyük ihtimalle Squeak'in geleceği güncelleme tarihi oldu arkadaşlar. Ve bu detayımız Ziya'dan gelmiş detay. Guacamelee adlı bir oyunun ana karakteri El Primo'ya çok benziyor. Cidden çok benziyor. Ziya'nın gönderdiği bu fotoğrafa dikkatli bakmanızı istiyorum. Hatta fotoğrafı da büyütelim arkadaşlar. Guacamelee diye bir tane oyun varmış. Brawl Stars'ın logosuna çok benzeyen bir logosu var. Ve bu oyunun arkadaşlar karakterine bakarsanız El Primo'ya oldukça benzeyen bir karakter. Böyle bir oyun önceden oynayan var mı bilmiyorum. Fakat cidden Brawl Stars'ın logosuna benziyor. El Primo'ya oldukça benziyor. Bayağı bir El Primo'dan ilham alınmış. Belki de El Primo buradan ilham alındı, bilmiyorum. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim videoyu bitirmişken. Herkes saat 18.45'teki canlı yayınımı bekliyorum. 18.45'te Clash Royale canlı yayınımız olacak YouTube üzerinden. Hem iftarımızı hızlı hızlı açarız. İftar da güzel geçer. Yani hızlı hızlı iftarımıza gideriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Güle güle. Ben gidiyorum. Sen de gidiyorsun. Ben de gidiyorum. Hoşçakal. Görüşürüz. Bay bay.